Günümüzde dinimizin içerisinde çeşitli fırkalar ve cemaatler mevcuttur. Zaman içerisinde oluşmuş olan bu cemaatler aynı zamanda çeşitli görüş farklarına da sahiptirler. Bir insan yetişme şartlarına göre kişiliğinin yapılaştığı ölçüde farklı düşüncelerin sahibi olacaktır. Eğer o insan inançlı birisi ise sahip olduğu görüş tarzı ölçüsünde dini bir arayış içine girecektir. Belli bir zaman sonra kendi görüşünü destekleyen bir topluluk, yani bir cemaat bulduğu takdirde o cemaatin bir üyesi olmayı düşünecek ve kendisini o cemaatin bir ferdi olarak görecektir. Elbette ki bir insanın kendi düşünceleri, kendi görüşü açısından en doğrusu olduğu için her insan kendisi gibi düşünen üyesi olduğu o topluluğun, yani o cemaatin de en doğru yolda olduğunu kabul eder. Burada görünen tablo her cemaatin üyesinin kendi cemaatinin doğru yolda olduğunu savunmasıdır. Peki ama acaba gerçek nasıldır? Her doğru yolda olduğunu iddia eden cemaat gerçekten de doğru yolda mıdır? Eğer her cemaatin doğru yolda olduğunu söyleyecek olursak, o halde birden fazla doğru yol, yani birden fazla gerçek olması gerekmektedir. Çünkü her cemaatin görüşü farklıdır ve bu sebeple birden fazla farklı gerçek olması zorunlu olacaktır. Ama böyle bir şeyin mümkün de olmadığı aşikardır. O halde her cemaatin doğru yolda olması da mümkün değildir. İçlerinde sadece tek bir cemaat doğru yolda olmak zorundadır. Peki o cemaat hangisidir? Gerçek ve doğru olan görüş elbette ki Allah-u Teala'nın görüşüdür. Öyleyse doğru yolda olan cemaat hangisidir? Acaba A cemaati mi Allah'ın yolundadır ya da B cemaati mi? İşte burada bir gerçeği idrak etmek zorundayız. Allah-u Teala kendi cemaatinin cemaat olmayan bir cemaat olduğunu bildiriyor. Yani Allah'ın cemaati, cemaat olarak ortalıkta duran cemaatlerden hiçbirisi değildir. Çünkü o cemaatlerin her biri dinde bölünmeye ve fırkalaşmaya sebep veriyor. Allah-u Teala En'am suresinin 159. ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu dinlerini parça parça edenler ve kendileri de grup grup ayrılmış olan, senin onlarla hiçbir ilişiğin yoktur. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra O yapmakta olduklarını kendilerine haber verecektir.
Dinde cemaatlere ayrılanların aynı zamanda da şirkte olduklarını bildiriyor Allahu Teala. Bismillahirrahmanirrahim. O müşriklerden olmayın ki onlar dinlerinde fırkalara ayrıldılar ve grup grup oldular. Bütün gruplar kendilerinde olanla ferahlanırlar. O halde dinde cemaatlere ayrılmak, herhangi bir cemaatin üyesi olduğunu söylemek ve kendi görüşü ile ferahlanmak, bu ayeti kerime gereğince şirke düşmek anlamındadır. Öyleyse hiçbir cemaat Allah'ın cemaati değildir. Yani A cemaati veya B cemaati veya C cemaati Allah'ın cemaati değildir. Onların hepsi şirktedir. Peki o zaman Allah Teala'nın cemaati hangisidir? Bunu iyice inceleyelim. Allah Ali İmran suresinin 103. ayetinde buyuruyor ki: Bismillahirrahmanirrahim. Hep birlikte Allah'ın ipine yapışın. Fırkalara bölünüp parçalanmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Birbirinizin düşmanı idiniz. Allah kalplerinizi uzlaştırıp kaynaştırdı da onun nimeti sayesinde kardeşler haline geldiniz. Ateşten bir çukurun kenarında idiniz. Sizi oradan kurtardı. Allah size ayetlerini bu şekilde açıklıyor ki doğruya ve güzele yol bulasınız. O halde bir cemaatin mensubu olmak insanı şirke sürüklerken Allah'ın ipine yapışmak insanı şirkten ve delaletten kurtarmaktadır. İşte Allah'ın ipine yapışan bu insanlar aslında bir cemaat olmadıkları halde Allah'ın nezdinde bir cemaati teşkil ederler ki bu cemaatin adı Tevhid fırkasıdır. İşte kurtuluşa erecek olan cemaat budur. Peki ama bu insanlar ne yapmışlar da kurtuluşa eren bu cemaatin bir üyesi olmuşlar? Nasıl Allah'ın ipine yapışmışlar? Onlar Allah'a ulaşmayı dileyenlerdir. Bir insan ancak Allah'a ulaşmayı dileyerek Allah'ın ipine yapışabilir. Öyleyse Allah'ın cemaati aslında ortalıkta bulunmayan tevhid cemaatinden oluşmaktadır. Bu cemaat ise filanca A cemaati ya da B cemaati değildir. Bu cemaat A cemaatinin ve B cemaatinin ve diğer tüm cemaatlerin içinde bulunan az sayıda insanların oluşturduğu imajiner bir cemaattir. Yani bir insan Hanefi de olsa, Şafii de olsa, Sünni de olsa, Alevi de olsa, Süleymancı da olsa, Nurcu da olsa, Müslüman da olsa, Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa, Budist de olsa, dinsiz de olsa, eğer o insan Allah'a ulaşmayı dilemişse Allah'ın ipine yapışmıştır.
Ve Allah'ın gerçek cemaati olan tevhid cemaatinin içine girmiştir. İşte her cemaatten insanı kabul eden bu tevhid cemaati, dinde isim olarak bilinmeyen ve görülmeyen bir cemaattir. Onun üyeleri ise Allah'a ulaşmayı ve ona teslim olmayı dileyenlerdir. Bu insanlar diğer tüm cemaatlerin içinden gelirler. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Öyleyse tek gerçek cemaat Allah'a ulaşmayı dileyenlerin cemaatidir. Falanca cemaat veya filanca cemaat değil. O halde şimdi anlıyoruz değil mi? Bir Müslümanın da, bir Hristiyanın da, bir Yahudinin de veya bir Budistin de, hatta bir dine mensup olmayan bir kişinin bile cennete gidebileceğini. Yapması gereken tek şey kalbinden bir dilekle Allah'a ulaşıp ona teslim olmayı dilemesidir. İşte bunu yaptığı takdirde o kişi hangi dinden ve hangi cemaatten olursa olsun Allah'ın tek ve gerçek cemaatinin yani tevhid cemaatinin bir üyesi olur. Gerçekte mezhepler ve cemaatler yoktur. Hristiyanlık, Yahudilik, Budistlik ya da başka bir din yoktur. Tek bir din vardır. O da Hazreti İbrahim'in Hanif dini. Arapça adı ile İslam dini. İslam dininin içeriği ise Allah'a ulaşmayı ve teslim olmayı dilemektir. Ve bu sayede Allah'ın gerçek cemaati olan tevhid cemaatini oluşturmaktır. Allah bu gerçeği Şura suresinin 13. ayetinde bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dini dosdoğru tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye Nuh'a emrettiğini, sana vahyettiğini, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya emrettiğini size de din kıldı. Bu ayeti kerime bize şu gerçeği bildirmektedir. Hazreti Nuh'un dini, Hazreti İbrahim'in dini, Hazreti Musa'nın dini, Hazreti İsa'nın dini ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini hep aynı dindi. Bu dinin içeriği ise Allah'a ulaşmayı ve ona teslim olmayı dilemek ve Allah'ın gerçek cemaati olan tevhid cemaatini oluşturmaktır. Bu cemaatin üyeleri her dinden ve her cemaatten olabilir. Öyleyse Allah'ın gerçek dostları ve kurtuluşa erenler bu tevhid cemaatinin üyeleridir. Onun dışında kalan herkes, ben Müslümanım da dese, ben Hristiyanım da dese, ben Yahudiyim de dese ya da ben filanca cemaattenim de dese kurtuluşa eremez.